Merhaba arkadaşlar. Kısa bir süre önce Megane üç aracımdaki baz versiyon teybi Faz iki ve sonrası Megane üç Fluence araçlarda kullanılan dahili U S B portu olan ve Bluetooth'lu bir teyiple değiştirdim. Teybi kullanırken bazı sıkıntılar olduğunu fark edip teybin firmware'ini yani gömülü yazılımını güncelleştirmeye karar verdim. Fark ettiğim sorunları atlamadan kısaca değinelim. Öncelikle teyp üzerindeki ve direksiyon radyo kumandasındaki rotary encoder ile yani çevrilebilir tuş ile radyo kanalları arasında geçiş yapamadığımı fark ettim. Kanalları değiştirmek için her seferinde teyp üzerindeki bir, iki, üç, dört tuşlarına basmak gerekiyordu. Oysa ki baz versiyon teyipte dahi rotary encoder ile istasyonlar arasında gezebiliyordum. Bir diğer sorun ise ekranda da gördüğünüz gibi radyo kanallarının R D S bilgilerinin yani yayın esnasında yayın bilgilerini, radyo kanalı ismini, telefon numarası gibi bazı bilgileri bize gösteren sistemin verilerin hatalı görünmesiydi. Bir başka sorun da ise gerek U S B gerekse C D üzerinden parçalar çalınırken parça isimlerindeki Türkçe karakterlerin ekranda görünmemesi, bunun yanında parçaların takılması, rastgele bir sonraki parçaya geçiş gibi sorunlarla karşılaştım. Bahse konu sorunları çözmek için U S B flash bellek üzerinden teybimin güncelleştirmesini gerçekleştireceğim. Aynı işlem Renault'un CanClip cihazıyla da yapılabilmekte. Fakat firmware dosyaları elimizde olduğu için CanClip'e gerek kalmadan U S B üzerinden de bu işlemi gerçekleştirebiliyoruz. İşlemlere başlamadan önce teybin mevcut yazılım sürümünü görmek için ayarlar menüsüne giriyorum. Ayarlar menüsünden audio ayarlarına giriyoruz. Seçenekler arasından yazılım versiyonunu buluyoruz. Teybin mevcut sürümü iki nokta bir nokta sıfır nokta yirmi üçmüş. Versiyon numarasına bakılırsa teyip daha önce güncellenmemiş. Güncelleme işlemini iki basamakta gerçekleştireceğim. Öncelikle sürümü üç nokta sıfır nokta sıfır nokta yirmi sekize, akabinde üç nokta bir nokta sıfır nokta yirmi yediye yükselteceğim. Flash belleği güncellemeye hazır hale getirmek için bilgisayar tarafına geçiş yapıyoruz. Bilgisayarıma bir flash bellek taktım. Flash belleği FAT otuz iki dosya biçiminde biçimlendiriyoruz. Biçimlendirme işlemi tamamlandı. Dosya sistemi artık FAT otuz iki. Flash belleğimi açtım. Burada iki tane dosya görüyoruz arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi üç sıfır sıfır yirmi sekiz, diğeri ise üç bir sıfır yirmi yedi şeklinde. Öncelikle Flash belleğimizin içerisine üç sıfır sıfır yirmi sekiz sürümüne ait dosyaları kopyalıyoruz. Bu dosyaların linkini de videonun açıklama kısmında sizlerle paylaşıyor olacağım. Flash belleği bilgisayarımızdan çıkartıyoruz ve araç başına gidiyoruz. Teyp açık vaziyetteyken flash belleği U S B portuna takıyoruz. Ve takar takmaz karşımıza böyle bir ekran geliyor. Görüldüğü üzere bize iki bir sıfır yirmi üç versiyonundan üç sıfır sıfır yirmi sekiz versiyonuna güncelleme yapmak isteyip istemediğimiz soruluyor. Confirm seçeneğini seçip güncelleme işlemini başlatıyoruz. Güncelleme işlemini motor çalışır vaziyetteyken gerçekleştirdim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi sadece kontak açık olduğunda belirli bir süre sonra araç gücü kesmeye başlayacağı için güncelleme yarım kalabilir ve teyipte çözmesi zor sorunlar oluşabilir. Bunun önüne geçmek için sizlerin de motor çalışırken bu işlemi yapmanızı tavsiye ederim. Progress bar ilk başlarda biraz yavaş ilerliyor. Yükleme işlemi yüzde yüze kadar doluyor. Daha sonra teyip yeniden başlayıp bir sefer daha yüzde yüze kadar doluyor. Ondan sonra teyip yeniden başladığında çalışmaya başlıyor. Ve yükleme işlemi tamamlandı ve teyip yeniden açıldı. Az önce de bahsettiğim gibi bu işlemi iki basamakta gerçekleştirdim. Önce üç sıfır sıfır yirmi sekize, daha sonra üç bir sıfır yirmi yediye güncelledik. Güncelleme sonrasında versiyonu kontrol ettiğimizde üç nokta bir nokta sıfır nokta yirmi yedi sürümüne başarıyla güncelleştirildiğini görüyoruz. Güncelleştirme sonrasında ekranda da gördüğünüz gibi rotary encoder ile radyo kanalları arasında geçiş yapmak mümkün hale geldi. Yine parça isimlerindeki Türkçe karakterlerin gösterim sorunu çözüldü ve yaptığım birkaç kontrolde parçaların kendi kendine değişmesi ve takılma sorununun da çözülmüş olduğunu gözlemledim. Bütün bunlara ek olarak radyo çekim kalitesinde de pozitif yönde iyileşmeler olduğunu görüyorum. Ve böylelikle U S B üzerinden teyip güncelleştirme işlemini başarıyla tamamlamış oldum. Sizler de aynı adımları takip ederek hazırlayacağınız bir flash bellek içerisine öncelikle üç nokta sıfır nokta sıfır nokta yirmi sekiz sürümüne ait dosyaları yükleyip teybi güncelleştirip akabinde flash bellek içerisine üç nokta bir nokta sıfır nokta yirmi yedi sürümüne ait dosyaları kopyalayarak teybinizin firmware'ini, yazılımını üç nokta bir nokta sıfır nokta yirmi yedi sürümüne yükseltebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.